Bunlara hani insan demeye de gerek yok bence. Başka bir terim bulmak lazım. Şimdi bu yedi nokta yedi büyüklüğündeki deprem sonrasında insanlar özellikle Adana'da otogarlara yığıldılar. Ya, yakınlarının yanlarına koşabilmek için bilet almaya çalıştılar Murat. Fakat orada da otogar fırsatçıları otobüslerdeki bilet fiyatlarını beşe, ona, yirmiye, yüze katlayan fırsatçılar vardı. Evet, yanlış duymadınız. Tam bu anda ısıtıcıya ihtiyaç duyulduğu anda tıpkı yangınlarda olduğu gibi e, su söndürmek için ihtiyacımız olan bütün e, o alet, edevat, her şey kat be kat fiyatları arttı.
Tabii. Aynen. Marmaris'te değil mi?
İşte dün de sobaların fiyatları arttı. Bilet fiyatlarının fiyatları arttı. Arttı da arttı. Fırsatçılar yağmalamakla kalmadılar. Bir de insanları bu haldeyken bile istismar etmeye kalktılar. İşte o anlara gidiyoruz.
Biletimi ayırtırmıştım zaten. Bugün saat üç otobüsüyle. Sonra firma e, yolların çok bozuk olduğunu, yolculuk yapamayacağımızı söyledi. İptal edildi. yedi yirmi otobüsüyle farklı bir firmadan, farklı bir güzergahtan gitmek için biletimizi aldık.
Ben bu Antep tarafından geliyorum, deprem bölgesinden. Buradan İzmir'e geçeceğim ama araç yok. Olan araçlarda da yer yok. O yüzden ben şimdi Niğde'ye geçeceğim. Oradan gidebilsem gideceğim.
Otobüs sektöründen Güneydoğu'dan Hatay, Gaziantep, Maraş bölgesinden arabalar yoldan dolayı gelemediği için yolcularımız mağdur olmuş durumda. Buradan yazıhanemiz aracılığıyla ek seferler açtık. Yalnız otobüs sahipleri fazla para istediği için uygun bilet veremediğimiz için yolcuları gönderemiyoruz. Mağduriyet devam ediyor. Yolcuların mağduriyetini gidermeye çalışıyoruz.
Bak otobüsçüye bile biz diyoruz mesela otobüsçüyü kırk milyara giderim. Biz yok diyoruz. Açmıyoruz da sıramızı. Kendi arabamız varsa bak kendi arabamızı otobüsteyse aynı fiyatı açmışız. O nedir? İnsanlar incemesin. Zaten insanlar mağdur durumda. Görüyorsunuz yağmur yağıyor, bu taraflarda karlar yağıyor. Hatay'ı duyduğunuz yerle bir oldu, Maraş'ı duyduğunuz yerle bir oldu. Arabalarımız gelemedi. Bizim niyetimiz nedir? İnsanlar panik yapmadan huzurlu, güvenli bir şekilde yolculuk yapabilmeleri.
Evet, maalesef insanlığımızı sorguladığımız anlar hemen fırsatçılar çürüyü veriyor ve bu mağduriyetten fayda çıkarmaya çalışıyorlar. Yazıklar olsun tek kelimeyle.
Sadece tek amaçları bu insanların yakınlarının yanına ulaşmak. Sadece bir kuru ekmek çocuğumuzun midesini tutsun, bir yudum su isteyen bu insanların, bu zavallılıkta, bu çaresizlikte olan insanların üzerine biraz daha gidebilmekteki sorgulamayı ben gerçekten, hani hayatta bugün burada siz e, veremiyorsanız karşınızdaki bizlere yukarıda nasıl vereceksiniz, bir de öbür tarafı var bu işin diyorum. Başka da hiçbir şey diyemiyorum.
Vallahi bu görüntüler Adana'dan e, maalesef ki onlar hep var, hep olacak gibi gözüküyor.
Ve gözümün önünden o yağmacılar gitmiyor Murat.
E, Adana'dan görüntüler geldi otogardan ama hani İstanbul'undan tüm Türkiye'de aslında bu e, fırsatçılar birdenbire türüyü verdi.
Evet, maalesef.
Dolayısıyla yani hani eğitim diyoruz, ahlak diyoruz vesaire ama bu işi çözemiyoruz. Olmuyor işte. Be- belli bir insan kalitesinin e, kalitesizliğinden bahis açıyoruz. Ama bizi yansıtan bir şey değil. İyilerin kazanacağı bir dünyadan da evet söz açalım.